Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi men vala. Önceki derslerimizde musannıf her bir itibara göre ayrı taksimler yaptı. Yani müstaaru minhu'ya itibarla, müstaara, müstaaru lehu'ya itibarla, lafz-ı müstaara itibarla. Şimdi ve bi itibari thelâfeti, hatta bir de müşterek emir dolayısıyla, yani müstaaru minhu ve müstaaru lehu arasındaki müşterek sıfat dolayısıyla da bir taksim yaptı. Şimdi ve bi'itibari thelâfeti sittetu aksamin. Her üçüne itibarla ise üç kısımdır. Yani müstaaru minhu, müstaaru lehu ve cami' itibarıyla. Cami' bu müstaaru lehu ile müstaaru minhu arasındaki müşterek sıfat idi. Mesela müstaaru minhu hayvan-ı müfteristir. Esed kelimesine, müstaaru lehu recil-i şüca'dır. Cami' nedir? Cesarettir örneğin. İşte <clears throat> bu her üçünü birden itibara aldığımız zaman ise istiare üç kısma ayrılıyor. Şey altı kısım sittetu aksamin. لِأَنَّ الْمُسْتَعَارَ مِنْهُ وَالْمُسْتَعَارَ لَهُ اِذَا كَانَ حِسِّيَّيْنِ. Eğer her ikisi de hissi ise, yani E, duyu organlarıyla anlaşılabilen somut bir şeyse fel cami'u imma hissiyyun, bu durumda cami' ya hissidir ya da aklidir. Nahu kavli Teala فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ. فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ. Burada فَالْمُسْتَعَارُ مِنْهُ وَلَدُ، tabi bu, bu ifade biliyorsunuz Samiri'nin İsrailoğulları için yapmış olduğu o diyelim ki zinet eşyalarından, altından, şundan bundan yapmış olduğu buzağı meselesidir. Yani normalde cansız, camid olan bir buzağıyla canlı bir buzağının birbirine teşbihi var burada. فَالْمُسْتَعَارُ مِنْهُ وَلَدُ الْبَقَرَةِ. Müsta'aru minhu bildiğimiz buzağıdır. وَالْمُسْتَعَارُ لَهُ الْحَيْوَانُ الَّذ۪ي خَلَقَهُ اللّٰهُ تَعَالَى مِنْ حُلِيِّ الْقِبْطِ. Müsta'aru lehu ise Allah Celle Celaluhu'nun e, Kıptilerin e, zinet eşyalarından huliy Zinet, süslenme malzemeleri demektir. Yani altınlarından vesaire. Niye diyor halakahallahu? Yani e, bütün fiillerin haliki, mutlak halik Allah'tır Celle Celaluhu. Kullar sadece kesp yaparlar. Yani Samiri, evet, bunu bir araya getiren, icabında eriten, kalıba döken, şunu yapan, bunu yapan Samiri'dir. Ama neticede Samiri'de o işi yapacak istidadı, kudreti halk eden Allah'tır Celle Celaluhu. Dolayısıyla asıl yaratan Allah'tır. Hayrihi ve şerrihi minallah dediğimiz zaman işte manası budur. Yani hayrı da şerri de her şeyi yaratan Allah'tır. Mutlak halık Allah'tır. Kul ise kesbetmektedir sadece. Vel cami'u eşşeklu. İkisinin arasındaki cami' nedir? Şekildir. Yani canlı buzağı da bildiğimiz dört ayaklı yatay bir hayvandır. Yani e, inek yavrusu. Bu e, nedir? Süs eşyalarından, e, zinetlerden yapılmış olan heykel de böyledir. Vel cemi'u hissiyyun. Her üçü de nedir? Hissidir. Gözle görülür, elle tutulur. Ve imma akliyun, ya da iki taraf hissiyken cami akli de olabilir. Tamam. İmma hissiyyun ve imma akliyun. Nahu kavli Teala, şu ayet gibi ve ayetul lehumul leylu neslehu minhun nehara. Onlar için Allah'ın yüceliğine delalet eden bir alamet de gece ki neslehu minhu en-nehara. Ondan biz gündüzü selh ederiz. Selh demek yani ee, sıyırıp almak. Mesela zaten şimdi anlatacak, koyunun postunu üzerinden sıyırarak almak. Koyunun postunu sıyırdık, sıyırdıkları zaman nasıl ki beyaz et ortaya çıkmaktadır vesaire. Etin üzerindeki yağ beyazdır ya, o manada. Burada fel müstearu minhu keştul cildi. Müstearu minhu derinin soyulmasıdır. Müstearu lehu ise keşfud dav'i. Işığı keşfetmek, ortaya çıkarmaktır. Yani gecenin karanlığını üzerinden sıyırınca gündüzün aydınlığı ortaya çıkarıyor. Nasıl ki faraza bir mor koyun düşünelim. Yani beyaz koyunun da tüyleri falan beyazdır. Ama bir mor koyun düşünelim. <clears throat> Onun da derisini üzerinden sıyırdığımız zaman ne olur? Bembeyaz yağ, etin üzerindeki yağ meydana çıkar.
Vel cami'u terettubu emrin ala ahare. İkisi arasındaki cami' nedir? Bir işlemin bir işlemden başka bir işlemin doğması. Bir işlemin üzerine başka bir işlemin terettüp etmesi. Yani nasıl ki sen kesertu zucace fenkesere zâlike zucacu diyoruz ya mutavaada. Hani müteaddi fiilinin etkisinden mutavaa meydana gelmektedir. İşte burada da sıyırma işleminden aydınlık ortaya çıkmaktadır. Gündüzün aydınlığı ya da koyunun beyaz yağları ortaya çıkmaktadır. O sıyırma neticesi. Şimdi bu cami nedir? Aklidir. Tamam. Terettüp bir işlemdir. Terettubu emrin li ahire, ala ahire. Ve huve fil evveli terettubu zuhuril lahmi ala keştil cildi. Birincisinde derinin soyulmasının üzerine etin zuhur etmesi, ortaya çıkmasıdır işlem olarak. Ve fi'thani, ikincisinde ise terettubu zuhuri zulmetil leyli ala izaleti dev'in nahari. <coughs> Evet. Gecenin karanlığının terettüp etmesi ala izaleti dav'in nahari. Ee, gece nedir? Gündüzün ışığını izale etmekten. Ve ayetul lehumul leyl neslehu minhun nahara. Ha, o zaman burada arkadaşlar şey var. Ee, bu teşbih-i beligh dediğimiz, yani ee, ne derler? Ee, ileride kendisi söyleyecek de e, teşbih-i maklub. Teşbih-i maklub tersine teşbih etme. Yani mesela diyorsun ki Ebu Hanife ke Ebu Yusuf'e, Ebu Hanife Ebu Yusuf gibidir. Aslında Ebu Hanife üstaddır, Ebu Yusuf onun talebesidir. Talebe hocaya benzetilir. Hoca talebeye benzetilmez. Ama buradan mübalağa yapmak için diyorsun ki Ebu Yusuf o kadar alimdir ki adeta hocasını geçmiş, hoca ona teşbih edilmektedir. Yani falanın yüzü ay gibidir demiyorsun da ay falanın yüzü gibidir diyorsun. Anlaşıldı mı? Yani adamın yüzü o kadar nurani, o kadar parlak ki adeta o müşebbehu bihi olmuş, sen ayı ona teşbih ediyorsun. Burada da işte e, aksine bir teşbih var. Yani normalde derinin sıyrılmasından etin ortaya çıkması, gece karanlığının sıyrılıp beyazın ortaya çıkması, gündüzün beyazlığının ortaya çıkması daha uygundur birbirine teşbih edilmesi. Ama burada gündüzün aydınlığının sıyrılması üzerine gecenin karanlığı terettüp etmiş. Gerçi sadece işi terettüp açısından düşünürsek teşbih-i maklub demeye de gerek yok. Neticede terettübü emrin li ahire. Bir işlemden başka bir işlemin meydana gelmesi. Evet. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Ve huve akliyun, bu terettüp işlemi de yani e, gündüzün aydınlığının sıyrılıp da onun akabinde gecenin karanlığının ortaya çıkması ise akli bir durumdur. Yani gözle görülen, elle tutulan bir şey değil, akılla tasavvur edilendir. Burada mesela ışık değildir ha, tamam mı? O işlemdir yani. Anlatabildim mi? Bir işlemden başka bir işlemin meydana gelmesidir. O aklidir, akılla anlaşılır. Ve muteallaku tertibi leyse mahsusen daimen felem yüc'al hissiyen. Ve muteallaku tertibi leyse mahsusen daimen felem yüc'al hissiyen. Diyor ki bu bahsettiğimiz tertüb, terettübün yani işlemden başka bir işlemin meydana çıkması genel itibariyle her zaman sürekli hissi olmadığı için bu hissilerden değil aklilerden sayılmıştır. Ve imma muhtelifun ve imma muhtelifun. Muhtelif ne demek arkadaşlar? Yani diyelim ki müstaaru minhu akli, müstaaru lehu hissi ya da müstaaru minhu hissi, müstaaru lehu akli gibi. Ke kavlike ra'eytu şemsen ve ente turidu insanen keşşemsi fi husni tal'ati ve nebahati şani. Ee, evet. Evet diyorsun ki ben bir güneş gördüm diyorsun. Halbuki senin kastın ise yani güzel görünümü ve aynı zamanda nebaatü şan yani e, şahsiyetinin yüceliği. Güneş nasıl ki yükseklerdedir ya. Yani sadece parlaklıkta güneşe benzetmiyorsun. Aynı zamanda uluda da benzetiyorsun. Yücelikte de benzetiyorsun. Ben bugün bir güneş gördüm diyorsun ya. Güneş. Yani güneş gibi hem parlak hem de güneş gibi yüce makamlara sahip bir adam gördüm diyorsun. Ee, evet, evet.
Ra'eytu şemsen ve ente turidu insanen keşşemsi. Şimdi <clears throat> ama burada her ikisi de hissidir. Ha, muhtelif olmasının sebebi arkadaşlar nebahatü şe'n var ya. Yani güneşin aydınlığı gözle görülür ama yücelik o gözle görülen bir şey değildir. Akılla tasavvur edilir. Aynı şey kişinin yakışıklılığı, nuraniliği vesaire gözle görünür ama onuru, değerliliği, yüceliği akılla tasavvur edilir. O halde burada iki tarafta da ihtilaf var. Yani hem akli hem hissiden oluşan bir teşbih var yani. Tamam. Evet. Ve in kana akliyeyni ve in kana akliyeyni eğer müstaaru minhu ve müstaaru lehunun her ikisi de akli ise ev muhtelifeyni ya da bir taraf akli bir taraf hissi ise bi en kana'l musta'aru minhu hissiyen vel musta'aru lehu akliyen ev bil aksi ya da tam aksine fel cami'u akliyun la gayru. Yani işin içerisinde ister müsta'aru minhu ister müsta'aru lehu, ister her ikisi ister birisinde akli bir, bir taraf varsa <coughs> cami akli olmak zorundadır. Hissi olmaz. Yani somut değil soyut olmak zorunda. Fel evvelu ke kavli teala, her ikisinin akli olmasının örneği ee, men ba'athana min merkadina men ba'athana min merkadina, bizi bu mezarlarımızdan kim gönderecek, kim diriltip de tekrar hayata döndürecek, mahşer yerine gönderecek. Şimdi buradaki fel musta'aru minhu er-raqadu, musta'aru minhu raqad, uzanmak, yatmak. Vel musta'aru lehu, musta'aru lehu ise el mevtu, ölümdür. Yani biz ölüm yerine rakad, merkad kelimesi rakadeden ism mekandır. Hani istiare-i tebaiyeyi hatırlayalım. Önce mastarlarda istiare oluyor. Sonra ona mütabaaten ondan müştak olan kelimede istiare gerçekleşiyor. Merkad kelimesi rakad mastarından gelmektedir. Önce mastarlar arası oluyor. Şimdi burada müstearu minhu neymiş?
Rekad müstearu lehu ise mevt, ölüm. Vel cami'u adamu zuhuril fiilil ihtiyariyi. İkisinin arasındaki cami' nedir? Yani ölümle yatıp uyuma arasındaki cami' nedir? İhtiyari herhangi bir eylemin kişiden zuhur etmemesi. Yani insanın ölü insan da hareket, ölü insan hiç hareket edemez. Uykudaki insan da istekle ve iradeyle hareket edemez. Yani sağa sola dönebilir vesaire ama o anda kendinde değildir. Bir iradesi yoktur ya. İradesizlik yat, yatmış, uyumuş insanda da vardır, ölmüş insanda da vardır. İşte cami budur. Vel cemi'u akliyun. Bunların hepsi aklidir. Ölüm işlemi de aklidir. Uyku da aklidir. Cami' dediğimiz adam irade de yine aklidir. Ve thani <clears throat> ikincisi ikincisi nedir? Müsta'aru minhu hissi, müsta'aru lehu akli. Ke kavli Teala fesda' bima tu'mer. Fesda' bima tu'mer. Yani emrolunduğunu haykır diyor Rabbimiz. Ama isda' kelimesi fel müsta'aru minhu kesru zücaceti. Müsta'aru minhu cam kırılmasıdır. Eskiden telefonlarda cam kırılması sesi vardı. Birdenbire böyle haşır huşur huşur böyle kaç tane cam hepsi birden kırılıp yere dökülüyor da ondan ses çıkıyor ya. İşte Allah Celle Celaluhu hakkı haykırmayı cam sesine benzetiyor. Cam kırılma sesine. Festa' bima tu'mer. Şimdi müste'ar minhu kesru zücaceti, o nedir? Ve hiye hissiyyun. O ses kulakla duyulur çünkü, tamam mı? Vel müste'aru lehu et-tebliğu. Müste'aru lehu ise tebliğdir. Tebliğ ise yani insanlara hakkı anlatmak, bir şeyler anlatmak. Ee, o ise akli. Çünkü orada seslerden, harflerden ziyade mefhum ve mana maksattır. Onların delalet ettiği mana ki aklidir. Ha, eğer biz desek ki ya oradaki sesleri benzetmişiz dersek o zaman her ikisi de hissi olur. O ayrı bir konu. Ama biz müstearu minhu hissi, müstearu lehu akli olana örnek vermek istiyoruz. Öyleyse böyle itibar alacağız. Tamam mı? Tebliğin mefhumunu alacağız. Vel müstearu lehu et-tebliğu vel cami'u et-te'thiru. Her ikisinde de etki vardır.
Camın kırılmasında da bir etki vardı. Cam, o cam sesleri insanın nefsinde bir etki bıraktığı zaman birdenbire irkilirsin. Aman ne oldu acaba falan. Ee, aynı zamanda tebliğde de bir etki vardır. Yani bir insan örneğin Resulullah Aleyhisselam Mekke'ye ilk gelip de böyle İslam'ı anlatmaya başladığı zaman nasıl etkilendiler? Musab bin Umeyr Medine'ye gidip anlattı. Nasıl etkilendiler? Yani şimdi biz tamam dededen babadan İslam'ın miras almışız. Çok bir şeyden etkilenmiyor olabiliriz yani. Niye? Bağışıklık var bizde. Ama İslam'dan bir haber birisine İslam'ı anlattığın zaman ondan etkilenir. Ve huma akli yani evet hem tebliğ hem tesir ikisi aklidirler. Ve thalithu üçüncüsünün örneği ise yani müsta'aru minhu akli bu defa müsta'aru lehu hissi. Ke kavli Teala İnna lemma tagal ma'u hamalnakum fil cariye. İnna lemma tagal ma'u hamalnakum fil cariye. Ne zaman ki diyor su taği oldu. Tağ, tuğyan nedir? Haddini aşmaktır. Aslında buradaki maksat nedir? Yani suyun çoğalıp coşması, taşmasıdır. Sel olmasıdır.
Tufanın
Tufandır tabi. Burada Hazreti Nuh'un tufanından bahsediyor. İnna lemma tagal ma'u hamalnakum fil cari. Fel musta'aru lehu kesretul ma'i. Musta'aru lehu suyun çoğalması ve huve hissiyyun o hissidir. Ama vel musta'aru minhu et-tekebburu tuğyan. Musta'aru minhu ise tekebbürdür. Kibirlenmek, gururlanmak falan. E, Vel cami'u el isti'la'u cami' ise isti'ladır. Yani kibirlenen kişi de kendi muhataplarının başka insanların üzerine istila etmek ister. Su da çoğaldığı zaman bir yerleri istila eder. Tarlaları istila eder. Hatta yani tufan dağları bile istila etmiş yani. El isti'la'ul mufritu ifrat derecesindeki yani aşırı istila. Ve huma akliyani hem tekebbür hem istila ikisi de aklidirler. Ve bi itibaril melaimi de kalsın arkadaşlar.